Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün sizinle birlikte BİM'de aldığımız noodle yapacağız. Şöyle göstereyim. Tavuklu. Ee, arkadaşlar bir noodle için bir buçuk su bardağı su koyacaksınız. Ama ben üç tane yapacağım. O yüzden üç tane noodle yapacağım için dört buçuk su bardağı su koyacağım. İlk önce suyumuzu koyalım. dört buçuk bardak. Burada dört buçuk bardak su var. Şimdi koyalım. Ee, arkadaşlar şimdi bir tane noodle'ımızı koyduk. Şimdi suyumuz kaynarken diğer noodle'ları da koyalım. Şöyle açıp koyayım. Şöyle. Arkadaşlar şimdi içinden sos çıkıyor. Burada acı sos var. Biraz acı. Ee, burada da normal sosumuz var. İsteğe göre koyup veya koymayabilirsiniz. İsteğinize bağlı. Şimdi şunu da açayım. Şunu da bir saniye açamadım. Evet arkadaşlar, şunu açtım. Şimdi şunları koyacağım. Şunu da koyacağım. Bundan da sosumuz çıktı. Evet arkadaşlar, şimdi suyumuz kaynadı. E, noodle'larımızı şimdi suyun içine bırakıyoruz. Koyuyoruz. İkinciyi de koyayım. Şunlar da. Evet arkadaşlar, şimdi üç dakika bunu kaynayan suyumuza karıştıracağız. Bunlar kendinden çözülüyor zaten, açılıyor. Evet arkadaşlar, şimdi noodle'larımız yavaş yavaş çözülmeye başladı. Böyle karıştırıyoruz bunları. Gördüğünüz gibi çözüldü. Çözülüyorlar. Arkadaşlar şimdi noodle'larımız pişti. Tabağa koyup servis edeceğiz. Evet arkadaşlar, şimdi sosun şeyini dökeceğiz. Sosunu dökeceğiz. Şöyle koyayım. Şimdi bunu çatalla karıştıracağım. İçinden acı sos da vardı ama biz acı sos sevmediğimiz için acı sos koymadık. Arkadaşlar noodle'ımız hazır. Şimdiden deneyenler için afiyet olsun.